Girişini sen yap.
Evet, bugün bebek arabamız kirlenmiş. Onu evde zor şartlarda değil de basit bir 3-4 lira, 5 liraya o kadar da çekmez de oto yıkama ile yıkayacağız. Baksanıza ne kadar kirine şeyine var.
Kaç tane En aşağı 10 sene.
Bu mu?
He.
Yok canım.
Kimseye vermem sen. Ben çocukların bisikletlerini verdim millete. Şimdi arıyorum kendime bisiklet yok.
Bunu yıkayacağız şimdi. Önce sabun vuracağız, sonra tazikli suyla.
Önce bir ıslatalım. Önce bir ıslatalım.
Evet. Diğer taraftan da sökelim. Yardım edeyim. Yavaş, sakin. Heh.
Hı. Evet, çıkar.
Şimdi toz, toprak, bunu güzelce yıkayacağız. Önce bir ıslatalım.
Önce bir ıslatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne kilidi var mı? Kilidi. Bunu kime lazım ya? Diyor ki çok böyle.
Oto yıkamalarda sadece motorlu taşıtlar yıkamıyor Cihat abi.
Evet.
Bebek arabaları da yıkanıyor.
Abi.
Değil mi?
Abi. Hamit'imi de ıslatıyorum.
Onu da ıslat abi. Bunları da ıslatalım. Geçmişin kirleri, işte bilmem neleri var. Bunları yıkayalım. Hava zaten güneşli. Güneşe koyup
Kurutalım.
güzel bir şekilde kurutacağız. Nem de kalmayacak. Koku da olmaz.
Şimdi Hamit Bey bunu alt üst yapalım. Benden habersiz yetiş. Maşallah.
Evet.
Şimdiki çocuklar ne kadar şanslı. Her şeyleri var. Bizim babamız bize 10 taksitle bir bisiklet almıştı. Aha da var.
Yine şanslıymışsın. Almış yine babanız.
Allah aldı. O da birinci günü kardeşim benden habersiz gitmiş kanalı. Kanalizasyon açmış, kanalizasyona düşmüş. Her tarafını kırmış.
<laughs> Ne geçmiş olsun. Evet.
Ya açayım ondan sonra.
Evet. 1 liramızı attık sabunumuza.
Dur.
Güzel bir şekilde.
Dur, dur, dur. Abi sen bunu hemen çevir. Dur, sen lafını yaparsan çekim yap, sen çekim yap.
Cihat abi bu işin uzmanı ha. Aynen. Muhammed çevir, sen de yardım et Cihat abine.
Muhammed bitti. Bitti, bitti, Körücü nerede? Körücü, körücü.
Bunu evdeki şartlarla bu kadar yıkayabilmek biraz zor. Yani 2 dakikada burada sabun da var. Otomatik makine. Hazır köpük. Tazikli su. Sprite'la biraz hafiften ovalayalım. Çıksın diye.
Bir tane getirdin. Sünger bir tanedir.
Ha yok.
İki tane getirseydin.
Yok ki. Yeter ya bu kadar. Şeye gerek yok. Yani aslında bunu yapmasanız da olur ama yine elimizde malzememiz var, yapalım.
Onlar geldi.
Sorun yok.
Sabunu var ya Hamit.
Efendim?
Ve devamlı güneş alan bir yere. Ha, devamlı güneş alan. Ha bu Honda'nın üstüne koyalım.
Çatıya çıkarız.
Honda'nın üstüne.
Çatıya çıkarız ya.
Çatıya.
He.
Çatı tozdu. Çok toz var.
Tozun ne işi var? Cihat abi burada. Çatımızda. Diyorsun şimdiki çocuklar şanslı ha.
Çok şanslı. Her şeyleri var.
Muhammed'in bir arabası vardı.
Bebek arabası.
Bundan daha ağırdı. Hep sağa çekiyordu. Artık sağa belimiz kırılıyordu sağa sola çevirmekten. Şimdi bakıyorsun o her şey otomatik. Araba için ayrı bir şey, aparat. İşte güneşli için ayrı bir aparat. İşte şeyle iş makinelerle beraber bizim çocuk arabası da yıkanıyor. <laughs> Tekerlerimizi de güzel güzelce sabunladı mı, ovaladı mı? Tamam, yeter.
Sen hayır.
Ya bak, tamam.
Abbas abi. Adam kilit koymamış. Niye biliyor musun?
Ya.
Yani kilide güvenip çocuğu yalnız bırakma diyor. Yoksa basit, kilit koymak kolay.
Ya. Yaptı bir şey.
Plastik yırtılmasın. Fazla bu tarafa yapmamak lazım.
Abi güzel.
Cihat abi dur.
Burada şey var ya biraz bu şimdi. Aç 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 aç.
İyi bize yıkandık ha.
Şunun çöpü yeri.
Bir sağ bir sol değil mi?
Abi öyle kalsa yeri oturmaz. Yere oturtmuyor.
Tut abi sen de.
Yere oturtmuyor. Bas bas.
Tamam. 3 TL'ye arabayı yıkamış olduk. Tertemiz oldu. Hem içindeki yağmur suyu, kir, mikrop bilmem ne hepsini tazikli suyla arındırmış olduk. Bir günde falan güneşte işte serinden bırakalım. Güneşte zarar görür de gölge yerde bırakalım, kurusun. Arka tarafta müsait yerimiz var. Oraya bırakalım. <clears throat> Evet, serin yerde bırakmayı tercih ettim ki çünkü güneşte bırakırsak yakar. Yani hem şeye zarar verir. Bunu böyle bir asacak yer bulalım. Şöyle akşama kadar kurur. Buna da bir yer bulalım. İçindeki süngerin suyu süzmesi için. Tabii siz de mutlaka yapacaksınız da bizim şu an imkanlar yok. Evet, onu öyle bir uzat.
Evet. Böyle süssün. Bunu da böyle. Bunu da mı asalım diyorsun Mahmut? Bu da böyle dursun. Yazdı zaten. Gölge yerde suyunu süssün, böyle kurusun, akşam eve giderken götürürüz. Çocuk arabamız pırıl pırıl olmuş. Rengine baksanıza. Sıfır olmuş, sıfır. Cadillac arabamız şu an yıkanmış, tertemiz bulunmakta. Yani kullanıma hazır, tertemiz. Mikroptan arınmış, kirden arınmış şekilde. Hayırlı olsun.